En azı kırk birdir. Özellikle vitir namazından sonra kırk bir kere La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Bununla ne dua eden varsa yüzde yüz kabul olur. Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından kurtaran dua Kur'an-ı Azimüşşan'da biliyorsunuz Saffat suresinde e, bu ayet-i kerimesinde eğer bu tesbihi yapmasaydı felevlâ ennehu kâne minel müsebbihin, bu tesbih Enbiya suresinde. Ama bu tesbihi yapmasaydı lelebise fî batni ilâ müb'asûn, balın karnında kıyamete kadar bekleyecek. Bu ayet yani kurtulma sebebi olduğu Saffat suresinde. Onun için. Ondan sonra e, efendim burada daha birçok reçeteler var. Ben kitabı tercüme ederim. Yakın zamanda bilmiyorum edebilir miyim? Bu gibi bulaşıcı hastalıklarla bundan sonra başımız belaya kalacak gibi anlaşılıyor. Siyonizmin onun bunun şu andaki en büyük e, efendim silahı gibi görünüyor. Böyle bulaştırıyorlar kendilerini.